Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu far temizleme ile alakalı olacak. Aracınızın farlarında bir kirlenme, bir sararma söz konusuysa ne yapmanız gerekir, bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce ben yaptığımı söyleyeyim, siz görün, ona göre karar verebilirsiniz. Şu aracın farı eski silinmemiş hali. Bu da aracın farı yeni silinmiş hali arkadaşlar. Bu bir yöntem. Bu aracın sisi işlem yapılmamış hali. Şu da aracın sisi işlem yapılmış hali. Şimdi burada iki farklı şekil, iki farklı metot uyguladık arkadaşlar. Şimdi bunları anlatayım size. Şimdi ilk önce aracın farlarını anlatayım. Aracın farlarında uyguladığım tek şey şu arkadaşlar. Şu V D kırk, yani şu gördüğünüz bildiğiniz pas sökücüyle bunu internette birçok yerde araştırdım, baktım. Birçok kişi bununla temizlediğini ve temizlendiğini söylemişler. Ben de e, zaten elimde mevcuttu. Denemek için aldım. Gerçekten kayda değer bir e, fark etme oldu. E, ama şöyle söyleyeyim, sadece farlarda oldu. Sararmış olan sislerde herhangi bir değişiklik yapmadı. Yani şöyle söyleyeyim, aracınızın e, farlarında, yani camlarda hafiften bir kirlenme, bir sararma söz konusuysa e, V D kırk işe yarıyor. Lakin sis gibi şu tarz bir e, sararmada, kötüleşmede V D kırk işe yaramıyor. Yani farları temizliyor. Benim anladığım kadarıyla cam yüzeylerde işe yarıyor arkadaşlar. Lakin tarz plastiklerde işe yaramadığını söyleyebilirim. Eğer ki sadece farlarınızı temizleyecekseniz direkt bunu uygulayabilirsiniz. Eğer ki benim gibi şu tarz bir sisi şu şekle getirmek istiyorsanız yapmanız gereken ekstradan bir işlem daha var. Nedir o işlem arkadaşlar? İnce zımparayla, en ince zımparayla biraz V D kırk sıkıp ince zımparayla bunun üstünden güzelce zımparalıyorsunuz. Zımparaladıktan sonra güzelce sildiğinizde orijinal halini alıyor. Ama sadece bu V D kırkı kullanırsanız eğer şunda hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar ki e, gördüğünüz şekli bu. Yani hiçbir işe yaramamış halini görebiliyorsunuz. Diğer az önce gösterdiğim kısımda zımparayla güzelce temizlendikten sonraki halidir arkadaşlar. Ee, eğer ki bu tarz bir temizlik yapacaksanız ve aracınızın e, sadece farlarını, bu cam şu farları temizleyecekseniz V D kırk gerçekten işe yarar. Herkesin evinde de bulunur muhtemelen. Kullanabilirsiniz kolaylıkla, hiçbir zarar da vermez. Güzelce aracınızın farlarını temizler.
Böyle bu tarz plastik aksamlarda veya bir sararma olan aksamlarda varsa bunlar zımpara uygulamadan e, kesinlikle düzelmiyor arkadaşlar. Buna zımpara uygulamanız gerekmektedir. Ya da şöyle yapın, ben e, öncesinde öyleydi. Bunlara sarı ya da siyah e, film çekin. Öyle de çok güzel oluyor. E, bunu da daha sonra paylaşırım size. Ben normalde öyle kullanıyorum ama bu temizlik esnasında e, çıkarttım. Onları da şöyle göstereyim. Hani şey olmasın. Gördüğüm gibi benimkinde mavi vardı. Bunları çıkarttım. Hani tem, maksat temizleyelim, temizlediğimiz görünsün diye. Ee, siz de o tarz bir uygulamayı yapabilirsiniz. Ee, bu tarz cam far filmleri de gayet estetik bir görünüm kazandırıyor. Neyse, konumuza dönecek olursak V D kırk sararmamış, kirlenmiş camları, farları temizliyor. Sararmış sinyalleri ya da şu tarz plastikten yapılmış yeni araçların çoğunda şeyler, farlar bu tarz sert plastikten yapılmıştır. Bu tarz bir sararma varsa aracınızın farlarında V D kırk tek başına işe yaramıyor arkadaşlar. Zımpara ile beraber kullanmanız gerekmektedir. Yine bu konuda sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.